Cumhuriyet Halk Partisi'nin Akhisar Belediye Başkan Adayı ve mevcut Belediye Başkanı Besim Dutlulu seçim çalışmalarına süratle devam ediyor. beş yıllık görev süresi boyunca hayata geçirdiği eser ve hizmetlerle Akhisar halkının takdirini toplayan Başkan Dutlulu, güler yüzlü ve çalışkan belediyecilik anlayışla çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda birinci Nakliye Caddesi esnaflarını ziyaret eden Başkan Besim Dutlulu'ya esnaf ve vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Halkın ve esnafın memnuniyetleri karşısında mutlu olduğunu ifade eden Dutlulu, konuşmasında şu ifadeye verdi: "Halk buluşmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de, birinci Nakliye Caddesi esnaflarımızı ziyaret ederek görüş ve önerilerini dinledik, hatırlarını sorarak sohbet ettik. Halkımızın hizmetlerimizden memnun olması bizleri de fazlasıyla memnun ediyor. Çalışkan belediyecilik anlayışımızla bu şehirde hizmetlerimizi daha da arttıracağız. Akhisar için canla başla çalışmaya devam," dedi. Besim Dutlulu'nun seçimden seçime gelen siyasetçiler gibi olmadığını, beş yıllık görev süresince sürekli halkın içinde ve kolay ulaşılabilir bir başkan olduğunu söyleyen esnaf ve vatandaşlar Başkan Dutlulu ile hatıra fotoğrafı çekilmeyi ihmal etmedi.